Merhaba arkadaşlar, Minecraft rehberimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Rehberimizin bu bölümünde size ekmek yapmayı, yapay yün yapımını ve biraz da mağaralarla ilgili konuşacağız. Onun için biraz aksiyonlu bir bölüm olacağına eminim. Çünkü mağaralarla ilgili olan bölümler büyük oranlı canavarlarla karşılaşacağız. Şansımız bol olsun. İlk olarak size yapay yün yapımını göstereyim. Hem örümcek varken burada çekelim şunu. Çıkmadı. Bir tane de şurada vardı örümcek. Sanırsam yanlış görmüşüm. Evet, mağaraları biraz aydınlattım. Videoda da sizin görmeniz için. Evet, burayı kapayalım. Yapay yün yapımını size göstereyim. Örümcek kesiyoruz ve örümcek bize ip veriyor. Yani örümcek ağı veriyor. Biz de bu örümcek ağını şöyle dizerek kendimize koyundan çıkardığımız yünü yapabiliyoruz. dört tane örümcek ağı kullanarak yapabiliyoruz. Ve ekmek yapımını da göstereyim. Böyle üç tane buğdayı yan yana koyarak ekmek yapıyoruz. Ee, ekmek yiyecek barımızı dolduruyor. İdeal bir şekilde dolduruyor yani. Normal. Ne yapalım? Hemen zaman kaybetmeden mağaralara inelim. Videoda zamanım yetmeyecek büyük olasılıkla. Onun için biraz mutsuzum. Şurada bir mağara bulmuştum. Kapattım. Biraz aydınlattım mağaraları. Oh, mesela zombi. Aksiyon başladı. <laughs> Biraz bu video geç gelecek YouTube'a. Çünkü işten gelince atacağım. İşten gece bir gibi gelirim. Bu videoda gece iki gibi YouTube'da olur. Ee, abone olma sıkıntısı yaşıyoruz. Yani tabii ki videomuzu iz-, izliyorsanız abone olmamız, abone olmanızı isteriz. Onun için lütfen abone olun. Eğer olmuyorsanız da canınız sağ olsun. Ben videomu çeker size izletirim. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela mağaralar böyle. Adı üstünde mağara. Devamı geliyor. Tabi devamı gelmeyenler de var. Mesela bura çok karanlık. Mesela kömür var burada. Kömür, demir var. Alalım.
Canavar çıkmasın da. En korktuğum şey Creeper'ın bir anda arkamda patlaması. Çok korkunç. Gördüğünüz gibi demirleri alıyoruz. Kömürler. Kömürler aşağılara, derinlere indikçe daha da e, yoğun oluyor. Daha da böyle damar, daman halinde çıkıyor. Toplu çıkıyor yani. Onun için hepsini toplamayacağım. Şurayı alacağım. Neyse ben burayı sömüreyim. <laughs> Evet. Burası çok aydınlık değil. O zaman biz de buraya girmeyiz. Alamadık. Ama ben onları orada bırakmam. Hop, tamamdır. Çıkalım geri. Mağaraları aydınlatmanızı tercih ederim. Mesela demir, bakın göremiyordum daha demin. Gözüme çarptı. Yani aydınlatsak onu görmek daha da mümkün. Onun için mağaraya girerseniz aydınlatmanız iki yönden daha iyidir. Bir, e, canavar çıkmaz karşınıza. İki ise madenleri daha güzel, daha yani hemen görürsünüz. Gözünüze çarpar. Mesela mağara nasıl buldum dersem, evin altını kazarken bir kum, e, kum demişim, toprak bloğu gördüm. Büyük bir bloktu. Kazdım. Kazmaz olaydım. Kazdım. Ve mağaraya ulaştım. Mesela burada olmadı. Ve mağaraya ulaştım. Çok da güzel oldu. Buradan aşağı inelim. Gördüğünüz gibi mağaralarda çok maden bulma olasılığınız çok yüksek. Yani çok çok çok, mesela gördüğünüz gibi maden bulma olasılığınız çok yüksek. Mesela ilk videolarda size demiştim altınızı kazmayın. Az daha şurada hataya kapılıyordum. Şöyle çıkalım. Yok, burası yukarıya çıkıyormuş. Tamam. Böyle baktık. Yani size tekrar tekrar bunu söyleyeyim. Ne kadar derine inerseniz o kadar çok ya da daha fazla demeyeyim de daha değişik madenler. Mesela altın olsun, elmas olsun, ne bileyim yani zümrüt olsun. Bunları bulma lüksünüz artıyor. Mesela burası karaya çıkıyormuş. Gelelim.
Son olarak şu, e, size çok büyük bir mağara dediğim oraya girmeyeceğim. Göstereceğim. Öbür bölüm ya komple on beş dakikamızı oraya harcayacağız. Mesela burası çok büyük bir mağara. Çok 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 büyük bir mağara. Demirler gördüğünüz gibi. Sadece mağaraya aydınlatma yaptım. Videoda sizin daha rahat görebilmeniz için. Onun için yani hiç bir şey yapmadım. Mesela gördüğünüz gibi otuz dört tane iron ore'umuz oldu. Onun için mağaralara girmeniz kaynak açısından size çok yararlı olacaktır. Eğer elinizde kaynağınız yoksa. Tabii benim gibi yapmayın. Biraz daha, e, güzel, yani güzel demeyeyim de zırhınız iyi olabilir. İyi bir zırh. Mesela duydunuz zombi sesi. Bir yerde zombi vardır elbet. Zindan bulmayı umuyordum fakat bulamadım. Çok kötü oldu o benim için. Ha, bura değilmiş ya benim dediğim yer. O zaman nereydi? Elbet buluruz orayı şimdi. Evet. Ee, sağ köşede gördüğünüz radar. Evimi kaybetmemem için güzel bir koordinat sistemi. Kısaca Nodus diyorlar. Tabi hilesi de var. Ben kullanmıyorum. Kullanmak da istemem rehberde. Rehber dışı kullanmıyorum dersem yalan olur. Kullanıyorum çünkü. Ee, koordinat sistemi evimi kaybetmemek için. Çünkü biliyorsunuz ki evim çok kötü ama çok kötü bir yerde. Onun için oh, gördüğünüz gibi iskelet. Gelsin onu çekelim buraya. Ya da okla indirelim. İndirdik. Gördüğünüz gibi karanlıkta hiçbir şey fark edemiyorsunuz. Oh. Hayır. Sıka sıyırdı. Yan yan gidin. Her zaman iskelete. Ve devamlı vurun. Evet, şurada bir yarasa görmüştüm. Her zaman yarasaları öldür, öldürün. Yarasanın çok olduğu yerde canavar çok spawn oluyor. Spawn noktası olmasa da çok spawn oluyor. Onun için gördüğünüz yarasaları öldürmeye çalışın. Buradan şuradan çıkalım hemen ya. Of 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 gördünüz işte. Güzel oldu aslında. Allah bilir ben nereye düştüm, onu çok merak ediyorum. Evet, böyle düşmüşüm.
Onun için mağaralara e, yani benim gibi yapmayın. Bir tane kazmayla girmeyin. En az iki üç tane kazmayla girin. Eğer uzun bir süre maden aramak, bulmak istiyorsanız. Evet. Bulamadım ya. O çok güzel bir mağaraydı. Bura, buranın sonu var. Sonu var dediğim bitiyor yani. Bu tarafa gittik. Bu tarafa gitmedik. Bu tarafta karanlık ama size göstermem için gitmek zorundayım. Şurada demir var mesela. Alalım demiri. Size anlatacağım başka bir şey. Şöyle not defterime de arada göz atıyorum. Oh. Oh, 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 gördünüz mesela bu creeper olabilirdi. Mesela bu creeper olabilirdi. Her zaman dikkat edin. Sesi duydum ama bakmadım. Hemen alalım. Torch. Neyse burayı kazmayacak, kazmamam, kazmayacağım için koydum. Şöyle. Burası sonucu var. Videoyu da yavaş yavaş kapatmayı düşünüyorum. O yeri bulamadığım için de çok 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 üzülüyorum ve sizden çok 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 özür diliyorum. Ama öbür bölüm size söz veriyorum. Onu gösterip ve bütün on beş dakikamı ona harcayacağım. Şöyle çok aydınlatın. Korkmayın. Zarar gelmez yani, korkmayın. Bol bol koyun. Mesela gördünüz. Bu fazla oldu ama. <laughs> O da abartı derecesinde oldu yani. Evet. Evet. Şu aydınlatayım. Evet, bulduğum yer buraydı ve girişi şu taraftaydı. Evet, mesela bunu görmem çok iyi oldu. Şunu da öldürürüm. Videoyu da kapatırım birazdan. Evet, hatta kumla, kum ve değişik değişik bir şekil yapmıştım hemen bulabilmem için. Böyle yani büyük bir alan. Şöyle spawner olmasınlar, koyalım. Büyük bir alan ve devamı var. Oh. Skeleton, skeleton pardon. Kötü bir anlama <laughs> kötü bir anlam oldu. Mesela görüyorsunuz. Boşlukta çok yarası oluyor ve bu da demek oluyor ki burada canavar spawn olması için uygun. Gravel koyalım. Ee, Evet. Mesela buradan iniyormuşuz. Toplayalım bunları. Kazmamız kırılacak zaten. Şu demiri alayım ve videoyu kapatayım. Evime çıkayım. Evime çıktıktan sonra videoyu kapatayım. Mesela demirler. Tabii ben video sınırlı olduğu için almıyorum. Siz tabii ki de maden sakın bırakmıyorsunuz. Ya bırakmamanızı öneririm. Tekrar geri dön. Oo, gece olmuş. Neyse şuradan hemen çıkarız evimize. Evet. Gördüğünüz gibi demiştim. İlerledikçe level kasacağız. Level'i de görüyorsunuz aşağıda. on dört levelim. Evet. Bu rehberimizin de sonuna geldik. Minecraft rehberimizin beşinci bölümünün sonuna geldik yani. Bir sonraki rehberimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.